Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte özellikle yeni ev alacakları ilgilendiren bir konuda video çekmiş olacağız. Evinizi alacağınız bölgedeki emlak endeksini nasıl öğrenebilirsiniz? Bundan bahsedeceğiz. Videomuz hem yeni ev alacakları hem de evi olanları da ilgilendiriyor. Kendi mahallenizdeki emlak endeksinizi de öğrenmiş olacaksınız. Ayrıca yine bu uygulamayla birlikte arkadaşlar hem mahallenin ortalama fiyatlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Metrekare fiyatlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Kira getirisinin dairenin fiyatına oranla geri dönüşüm hızını görüntüleyebiliyorsunuz ve ayrıca ilgili mahalledeki demografik özellikleri de görebiliyorsunuz. Bu bence mükemmel bir hizmet olmuş. Yani ilgili mahallede oturan kişilerin yüzdelik olarak cinsiyetini, yaş aralığını, öğrenim durumlarını da görüntüleyebiliyorsunuz. Güzel bir uygulama olmuş arkadaşlar. Bu sahibinden nokta com'un kendi uygulaması, istatistiki verilerden çıkarttığı uygulaması arkadaşlar. Öncelikle sahibinden nokta com adresine giriş yapmamız gerekiyor. Daha sonra Emlak üç yüz altmış bölümüne tıklıyorum. Hemen aşağı indiğimde şurada en çok kullanılan alanlar bölümünde emlak endeksini görüntüleyebiliyoruz. Buradan arkadaşlar öncelikle ili, sonra ilçeyi, sonra da mahalleyi seçmemiz gerekiyor. Örnek olarak Ankara, Yeni Mahalle, mesela Kentkoop Mahallesi. Seçimimizi tamamladık. Endeks oluştur bölümüne basıyoruz. Evet, şu an bize endeks fiyatlarını getirdi. İlk karşımıza çıkan kısım arkadaşlar, bizi karşılayan kısım metrekare fiyatı. Şöyle gördüğümüz olduğunuz gibi metrekare fiyatını T L bazında ay ay gösteriyor. iki bin yirmi birden itibaren görebiliyorsunuz. Şuradan yıllık değişimi dört yıllık değişime de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir yıl içinde zaten şurada yukarıda gösteriyor. yüzde yüz on beş artmış. Kentkoop Mahallesi'ndeki fiyatlar bir yıl içerisinde yüzde yüz on beş artış göstermiş arkadaşlar. Şuradan iki yıllık yapabiliriz mesela. iki yılda yüzde yüz seksen altı artış göstermiş metrekare fiyatı. Şu anda mesela yedi bin yüz elli metrekare fiyatı olarak gözükmekte. Satılık fiyat bölümü var hemen yan tarafta. Ona basıyoruz. Burada da ortalama satılık fiyatları gösteriyor arkadaşlar. sekiz yüz elli sekiz bin lira olduğunu gösteriyor şu an Mart iki bin yirmi iki itibariyle. Mart iki bin yirmi yılında ise ortalama üç yüz yirmi liralık bir satış fiyatı mevcutmuş. Görmüş olduğunuz gibi yüzde yüz altmış sekiz bir artış göstermiş durumda ortalama fiyatlar. Şurada aşağı indiğimizde yine mahallenin bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, dört yıllık artış durumunu görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi bunu da görüntüledikten sonra amortisman süresi diyor. Hemen altta amortisman süresine bastığımızda iki bin yirmi iki yılı için bir hesaplama mevcut değil. En son iki bin yirmi yılı için yirmi dört yıllık bir amortisman süresi hesaplanmış arkadaşlar. Yani kiranın dairenin satış fiyatını karşılama oranı yirmi dört yıl içerisinde karşılıyor imiş. Tabii şu anda bunlar değişmiş olabilir arkadaşlar. Biraz daha azalmış olma ihtimali yüksek. Özellikle iki bin yirmi iki yılında bu muhtemelen yirmi yıla falan düşmüştür. Şimdi buradan bu detayların hepsini görüntüleyebildik. Satılık. Kiralık olarak da arkadaşlar şuradan kiralık bölümünden de ortalama kiraları görüntüleyebiliyoruz. iki bin yirmi yılında bin üç yüz doksan altı lira iken şu anda iki bin yedi yüz yetmiş üç lira ortalama durumu. Tabii bu binanızın durumuna göre de değişir. Bu tamamen Oradaki bütün dairelerin, satılan bütün dairelerin ortalama fiyatıdır arkadaşlar. Şuradan konum ekle diyerek başka mahalleleri de ekleyebilirsiniz. Şimdi gelelim demografik bilgilerine. Şuradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi demografik bilgiler bölümüne tıkladım. Evet, bu Kentkop mahallesini gösteriyor şu anda. Seçmiş olduğumuz mahalle buydu. Ankara Batıkent'teki Kentkop mahallesi. Nüfusunu gösteriyor arkadaşlar. Ortalama yaşı gösteriyor. Cinsiyet dağılımını gösteriyor. yüzde kırk yedi erkek, yüzde elli üç kadın. Medeni durumu gösteriyor arkadaşlar. yüzde yetmiş bir evli olduğunu gösteriyor. Yaş dağılımını şuradan görüntüleyebiliyorsunuz. Ayrıca eğitim durumunda görmüş olduğunuz gibi yüzde otuz beş üniversite mezunu, lise mezunu bu kadar, ilkokul mezunu bu kadar şeklinde gösteriyor arkadaşlar. Hemen aşağı indiğimizde Yeni Mahalle ilçesindeki nüfus dağılımını da buradan görebiliyorsunuz. Kentkop Mahallesi de dördüncü sırada gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi tüm detayları buradan ayrıca görüntüleyebiliyorsunuz. Ev alacağınız ya da kiralayacağınız bölgedeki yaşayanların durumunu da görmüş oluyorsunuz. Kafanızda en azından bir şeyler oturmuş olur arkadaşlar. Gerçekten güzel bir site yapmış sahibinden nokta com. Siz de alacağınız bölgeyi sorgulayabilirsiniz ya da oturduğunuz bölgenin durumunu sorgulayabilirsiniz. En azından ortalama kira getirilerini ya da evinizin ortalama değerini buradan biçebilirsiniz. Ayrıca metrekare fiyatı da mevcut zaten arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buradaki fiyatla metrekareye çarparak tabii ki evinizin yenilik durumuna göre bir endeks belirleyerek de fiyat belirleyebilirsiniz. Kafanıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.